Kalitesi yüksek bir yaşam projesi. Rönesans Rezidans.
Mimar Yaşar Coşkun ile inşaat mühendisi Yalçın Coşkun kardeşlerin sahibi olduğu Antis Yapı'nın oluşturduğu 249 konutlu Hatay'da ilk rezidans yaşam projesi tamamlanmak üzere.
Doğayla iç içe sosyal imkanları olan Rönesans Rezidans mimari güzelliğini kusursuz konforla taçlandırıyor.
Rezidans projesinin en önemli özelliği Hatay'da özel perikalıp sistemi ve kule vinç kullanımı ile yapılan ilk konutlar olması.
Normal bir konut projesinden öte farklı bir proje yapalım adı altında fikir oradan çıktı. Burası en çok sosyal yaşamın, güvenliğin önde tutulduğu bir mekan.
Hep engellendiler ve engellendikleri zaman somut bir, makul bir açıklama yapamadılar.
Kim engellendi?
Bütün halk ve gönüllü çalışmak isteyenler. Mesela şimdi şurada polisler var, jandarma var, madenciler var. Ben gittim dedim sizin merciniz kim? En üstünüz kim sizin? Bizim en üstümüz AFAD Başkanı dediler. AFAD bir şey demeden bize biz kolumuzu kıpırdatamayız.
Rönesans niye sembol gibi oldu depremde?
Neden sembol gibi oldu? Çok kalabalık bir kere. 1500 kişi yaşıyor. 4 blok var. 11 katlı ve burada farkındalık var. Herkes buraya yöneliyor ama somut hiçbir şey yok. Çalışma olarak. Böyle birileri kurtarılır, alkışlarsın, sevinirsin. Hiç öyle şeyler olmadı, hayır.
Hiç olmadı mı?
Bakın biz 1500 kişiden bahsediyoruz. Bugün köyler bile bu rakamda değil. Ve biz baştaki gelen halk, yani hiç kimse provokatörlük yapmadı. Herkes yardımcı oldu ve tevekkülle bekliyorduk. Dün ben daha ilk defa öfkelendim. Hatta özellikle medya grubundan birine seslendim. Dedim neden görüntü çekiyorsunuz? Neden buradaki insanlarla röportaj yapmıyorsunuz? Siz madalyonun bu tarafına bakın. Facianın parçası bizleriz dedim.
Bizim en büyük sıkıntımız insanlara gelen malzemelerde çadır eksikliği. Diğer en büyük eksikliğimiz de şu anda çalışan AFAD görevlileri yeteri kadar iyi şekilde çalışmıyor. Bize göre yeteri kadar iyi çalışmıyor. Diğer ekiplere çalışmalarına izin vermiyor. Halkın destek vermesine izin vermiyor. Ve bizim abilerimiz, ailemiz, sevdiklerimiz şu anda hala enkaz altında. 7 gündür biz onun acısını çekiyoruz.
Bu bina Rönesans mı?
Evet.
Rönesans Rezidans.
Bir de burada madenciler gelince içeriye almadılar. Yani sen madenci diyor ki ben 300 metre ineceğim aşağıya. O benim meselem, benim işim bu. Onu bile bırakmadılar. Akut vardı, Akut'tu tartıştılar, Akut çekti gitti zaten. Vesaire vesaire.
Biz yapacağız, biz edeceğiz. Şimdi kepçelerin girdiler.
İlk gün Akut 50 kişiye yakın canlı insanlar çıkardı oradan. Çalışmalarına izin vermediler ve Akut'u Rezidans Rönesans'tan ayırdılar, gönderdiler. Ve gelen bütün yardımsever insanları o siteye sokmuyorlar. Sadece AFAD görev yapmaya çalışıyor. 1500 kişiye yakın yaşayan insanlar var rezidansta. 1500 kişiye yakın. Şu anda çıkan canlı sayısı ve ölülerin sayısı toplasanız 150 kişi etmez. 1000 küsür adamdan 150 kişi sadece. Diğer insanlarımız neredeler? Onu bilmiyoruz.
Mekan.
Antis Yapı Yöneticisi Yalçın Coşkun bu yapım tekniği sayesinde Antakya'da daha güvenli ve hızlı kaliteli binalar inşa etme öncülüğü gururu yaşadıklarını belirterek yapılarda ses, ısı yalıtımlarından mantolama sistemlerine kadar tüm işlemlerin titizlikle yapıldığını bildirdi.
9000 metre.
Şöyle bulundu. Yan apartman tamamen çökmüştü.
Şöyle bakabilirsiniz. İki Süleyman.
Tamam.
Dakika geç.
Bu da amcası. O da Süleyman. Burada enkazda o. Bu onun amcası.
Çalındı denmişti, bebek çalındı diye herkes paylaşmıştı.
Öyle, biz öyle zannettik ama öyle değilmiş.
Kurtarmışlar mı?
Ben indirdim zaten. Beraber indirdik. Ben kızı indirdim. Bir tane asker de onu indirdi. O erken çıktı. Yağmur yağdığı için bir tane arabaya verdi. İşte anne babası enkazda diye. Biz geç kalınca vatandaşlar beklemeden polise vermek istemişler. Polis almamış. Demiş ki anne babası enkazda. Eğer biz alırsak şimdi ne olacağı belli olmaz. Siz alın bakın. Anons yapma gereği bile duymamışlar. Ben karakola gittim. Anons edin. Çocuk bir yerden bulunur, bulunur. 2 gün boyunca sıkıntı çektik. Sonra iyi bir aileye denk geldi. İyi bakmışlar çocuğumuza. Şu an annesiyle.
AFAD için neden memur gibi dediniz az önce?
Memur gibi çalışıyor, umursamıyorlar ki.
Gece aramalar
Hayır, umursamıyor. Gece arabalar duruyor.
Mesai bitiriyor, erken bitiriyor. Sabah.
Göz boyadılar. Ta ki Macarlar gidinceye kadar, Romalılar gidinceye kadar işte biraz çalıştılar akşam mesaisi. Çünkü onlar iki ekip, iki ekip halinde çalışıyorlardı. Onlar gitmeye yakın savsakladılar. Hatta Akut'la AFAD birbirine girdi burada. İki kişi dayak yedi Akut'ta. Kızılay dün geldi. Ben ilk günden sabah saat 9'dan şimdiye kadar daha eve gitmedim.
Güzel çöp getirmiş kendi.
Kızılay dün geldi. Evet dün geldi Kızılay.
Bir çöp elbise getirmişti. Buraya dağıttılar. Tamam sen
İsim alıyor. İşte biz sizi arayacağız. Biz size çadır göndereceğiz. Biz size elbise kıyafet göndereceğiz. 3 güne kadar yerde yatıyordu insanlar. Hatta iki çocuk burada zatürre geçirecekti.
4-5 tane tuvalet koymuşlar.
Ahbap Derneği çok yardım etti. Yani bu jeneratör olsun, çadır olsun bu dağıtıyor.
Ahbap, ahbap.
Ahbap, ha. Ahbap Derneği.
Biz teşekkür ediyoruz. Yani insanlar gerçekten
Haluk Levent.
Haluk Levent'e.
çok çok şey davrandı insanlara karşı.
Ya o gözükmüyor.
Çok yardım geldi.
Dernek bayağı çadır gönderdi buraya.
Gıda konusunda sıkıntımız yok. Ama yani hükümet tarafından hiçbir şey görmedik. Ne yardım ne hiçbir şey. Hatta gelecek olan yardımları da engelledi. 4-5 gün boyunca bizim telefonlarımız çekmedi burada.
Burada bir tek tuvalet yok, onu biliyor musunuz? Bu kadar tuvalet yok.
Kullanılmıyor değil. Şurasına bakın. Ama bir konser olduğu zaman ne oluyor? Hemen prefabrik tuvaletler kuruyorlar. Hani büyük felaketler ibret içindir değil mi? Biz yeni pandemiden çıktık. Başladı burada salgın hastalık. Farz-ı mahal artık ondan mı bilemiyorum. Ben unuttum acımdan. Hem kızım hem torunum. 35 yaşında kızım, 6 yaşında torunum. Depremden çıkarken benim ayağıma duvardaki kalorifer düştü. Ben unuttum düne kadar. Dün bir ayağım ağrıyor, bir ayağım ağrıyor. Sağlıkçılar da gittiler, buradalardı gittiler. Bir Rus ekibi varmış. Oraya gittim. Benim ayağım davul gibi olmuş. İçeriden iltihap kapmış. Dediler ki bakın bunu tedavi ettirmeniz lazım. Kangrene dönüşür. Ve burada bir iğnesi varmış. Bu iğneyi yapacak bir durum yok. Ben burayı bırakıp da kalkıp gidip iğne vurulamam. Bunun yanında benim sorunum, sağlık sorunum çok ufak geliyor bana. Utanıyorum yani. Neyden bahsedelim bilmiyorum. İletişim yok. Sevdiklerimiz bize ulaşamıyor. Şurada baz istasyonu yok. Yok. Bir hafta oldu. Neye ihtiyacımız var bizim? Ha yeme içme çok geliyor ama insani yardım olarak geliyor. O konuda hiç sıkıntı yok. Çok gönderen var. Çadır da yok. Bir tek çadır yok burada. Şurada bakın kaç insan yaşıyor. Bunlar kimse söylemiyor ama şöyle yıkılmış, böyle yıkılmış. Herhalde yan yatmış. Yok yok, sonra tekrar böyle olmuş. Şu anda bittikten sonra nasıl yıkıldığının bizim için önemi yok.
Rönesans rezidansı yapan yapının sahibi müteahhit Mehmet Yaşar Coşkun. Paralarla birlikte, içi dolu bir çantayla birlikte İstanbul Havalimanı'ndan yurt dışına kaçmaya çalıştığı ihbar edildi. Bu ihbar üzerine harekete geçen polis de Coşkun'un havalimanından Karabağ'a çıkışını engelledi. Savcılık talimatıyla yakalanan Coşkun gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Hatay'ın Antakya ilçesinde 2013'te tamamlanmıştı. Rönesans Rezidans 12 katlı ve 250 daireli. 7.7 büyüklüğündeki depremde yerle bir olmuştu ve çok sayıda kişi de enkaz altında kalmıştı.